Önceki önceki videoda gösterebilmiştim ama bu videoda maalesef gösteremeyeceğim. Kaydı alarken alırken çektim aslında videoyu ama video dikey olmuş garip şekilde. Hani aslında o şekilde yükleyecektim de izleme sıkıntı çıkarsa diye yüklemedim. Dün şeyin kostümü çıktı. Brown bugün bu çıkmıyor diye çok üzülüyordum ama yani çıktı. <laughs> Ağlamak istiyorum. Yani küflü Mike'ım zaten vardı. Ama Robo Mike kesinlikle Mike'ın en iyi kostümü. Pinleri çıktı. Profil bilmem hani o kadar güzel bir kostüm ki ben hiç beklemiyordum. Kesin zaten bende olan Super Ranger Brown pembesi çıkacak falan diye bekliyordum. O yüzden de biraz kaygılanıyordum aslında ama <laughs> yani bu yumurtalar harbi mükemmel bir şey. Çünkü efsanevi geldiğinde garanti olarak şey çıkıyor. Skin çıkıyor. Ve bende zıplama yok mu? Yok, zıplama var. Bir an heyecanlanmıştım. Diğerini çıkarmışım falan bir yerden diye. Diğeri daha güzel bu arada. Zıplamayı yani zıplamayı kullanmayı biliyorsanız güzel. Yani çoğu kişi de kullanamadığı için. Şu tarafa gitti bu arada. Ama adam şimdi üzerime koşar. Hiçbir şey yapamam. İstemiyorum. Yani reis I Q'un kaç? sekiz falan mı? Keşke bak mesela şu an diğeri olsa adamı öldürecektim. Tek atacaktı. Mesela şuraya attığım zaman yese bile ölmeyecek. Yemedi zaten. <laughs> Attığı pine bak. Reis mal mısın? Burada böyle bekleyeceğim. Ama çok mutluyum hani. Orada Robo Mike'ı gördüğüm andaki o heyecan o videodaki çok güzeldi ama işte. Beni arıyor maymun abim. Dışarıdan ses gelirse şey yapmayın. Yok ne olur. Nerede lan? Şurada mı? Burada olsa saldırırdı bu arada. Tam şurada bir yerde. Sıktı. Bununla kaldık zannetmiştim. Bu hıyar canla kalmışız. Dondu mu? Tamam bari zıplayayım bir tane. Bir tane daha zıplayayım. Bir tane daha zıplayayım abi. Abi. Da yapacak bir şey yok. Dislike atma da. Tamam tamam tamam. <laughs> Çok güzel. Ağlayacağım. Ağlayacağım valla. Hani kostüm çıkmıyor diye çok sinirleniyordum. Diyorum herkese çıkıyor. Bana niye çıkmıyor? Oturacağım ağlayacağım. Kit ne alakalı? Orada ne <laughs> alaka dur. Yani Surge'üme şey bir tek Kızıl Şövalye Surge isterim şu an. Onun dışında Ultrasonlar Jacky falan ama çıkmasa da umurumda değil. Hani çıkmasa da umurumda değil. Yeter. Bu kadar bana yeter. Şu an gözüm doydu aslında. Ama yani çıksa da iyi olur. Yani İnşallah çıkar ama çıkmasa da hiçbir şey demem. Şuna bak. Efsanevi kostüm üç katına katlandı. Bir tane vardı. üç tane oldu. Karanlık Mega kurumu vardı. Buzkali December efsane yaptılar. Bir de bu çıktı. Max güç. Aynen.
Bakayım bir daha çıkabilecek ne isteyebilirim. Ultra Samurai Jack isterim. Robo Mike'a gerek yok çık ama çıksa güzel olur. Uğur Böceği bir de güzel. Yani çıksa güzel olur da çok da umurumda değil. Asıl umurumda olan şey Kızıl Mega Şövalye Surge. O çıkarsa çok güzel olur. Bir de Ultra Samurai Jack çıkarsa çok güzel olur. Ama çıkması da olur yani çok da umurumda değil artık. Çünkü çok mutluyum. Hani iki gün üst üste çıktı bir de ama ondan önce hiçbir şey çıkarmamıştım. Şimdi gelip bana şanslı yazmayın. Önceki videolarda yazmışlardı. Hani kimine göre şanslı olabilirim. Hiç çıkarmayan hala vardır. Ama geçen videoda yorumlarda söyledim. Bu videoda direkt videoda söyleyeyim. Üzülmeyin, daha on beş gün var. Ki efsanevi çıkma oranı da yüzde üç. Normalde yüzde bir seviyelerinde. yüzde üç bence büyük bir oran. Normal orana göre. Ve efsanevi geldiğinde mutlaka skin çıkıyor. O yüzden üzülmeyin, mutlaka çıkar. Eğer çıkmazsa hesabınızı silmenizi öneririm. Şimdi kesin şuradan maymunun biri çıkacak. Double jump yapayım. Robo ile double jump çok eğlenceli. Biraz yamuk atladım ama azıcık ucundan. Mouse'un parlamasını, şey R G B'sini ekranda bir şey sandım, dedim aha bilgisayara virüs girmiş. Ben orada videoları telefondan çekiyorum, o başka. Ben bir yere üç jump yapıp bir tane Level Lavra öldürmüştüm. Çok güzel bir gündü. Keşke bir daha yapabilsem. Ama tamam, aynen orada. Hmm, <laughs> abi şaka. <laughs> Abi ufak tefek şakalar ya. Ne, ne yaptım ki? Çok ses geliyor. Balkona mı çıksam? Ama hava da çok soğuk. Ya affedersiniz herhalde. Kimse yok mu? Eminiz. Tamam, tamam. <gasps> Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bir like atarak atlamış. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir kafa? Kaybetme animasyonunu göremedim. Hayır. Ya şunu bu arada alamayacağız bence. Ki alamamamız da iyi olur. Çünkü bende zaten Shelly kostümü var. Üzüldüm o yüzden. Yani mesela ne, ne olacaktı Shelly yerine başka mesela Jackie'ye getirseydiniz. Jackie ne alaka demeyin mesela. Jackie eski bir karakter. Aynen Leon. Tahmin etmiştim sadece. Öyle kendi kendime yani hiçbir yerden görmedim. Ya gerçekten. Söylemedim de <laughs> zaten. Bunu nasıl ispatlayacağım bilmiyorum ama. Şurada biri var. Ya reis kör değilim. Vallahi değilim. Yo, team olmayacağım. Tabii Dynamite'la biraz güzel aim aldım. Şeyi mi vardı? Abi bilmiyordum. Vallahi özür dilerim. Zıplasam atlasam bir şeyler yapsam belki beni salar. Oğlum nereye gitmiş olabilir ki? Kutu kırılmış Brock. Bana gelmesi gerekmez miydi? Ama ulti yoktu altında. Nereden? Alttan kaçtı bence. Şimdi doldurdu, bana gelecek birazdan. Bir tane yük alayım yeter de başlayacağım oyun otona ya. Ben kızgın almamış mıyım? Sagolasın. Ben zaten Sagoluyum. Di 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 di. <laughs> Şarkıyı bilmiyorum bu arada, uydurdum şu an.
Team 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 team. Team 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 team. Maymun gibi dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 hadi. Gel gel. Gel sen gel. Şimdi ben biliyorsunuz team olmayı sevmiyorum, o yüzden herifin içinden geçiyorum. Biraz gelsin. Biraz gelsin, içinden geçiyorum. Tabii çok zorda kalmadığım sürece. Çok zorda kalınca oluyorum da. Ha geldi. Ya oğlum. İyi ki atmamışım. Gitme artık, yeter lan. Oraya gelince biri olduğunu görüyor. Muhtemelen benim olduğumu bilmiyor o yüzden. Şuraya geçtim. Buraya doğru yürürken görürsem sıkacağım. Yok ki oğlum, nerede bu herif? Şurada. Şimdi can havliyle buraya doğru koşacaktır. Neden? Neden? Neden kaçtın mesela? Git lan buradan. Git lan buradan. Şu an bana kin kaptı. Çünkü önceden teamdik. Ya biliyordum oraya geleceğini de işte. Bana gelecek şimdi. Net buraya gelecek. Aynen biliyorum artık. İnsanları ezberledim. Bir dakika. Korde adamsın. Reis bana geleceksin. Aptal da değilim. Nasıl orada değil? Şurada mı? Hayır. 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 Lan. Zıpla. Ah. Ah be. İyi oynadığımı adam söyledi. Ama aslında sadece pustum. Hiçbir şey yapmadım ama yani. O, o, oradaki tahmin iyiydi. Lan. Lan. Bir... Gelmeyecek bu arada. Net. Net gelmeyecek. Yani gelseydi bu arada dünyanın en şanslı günü olurdu da ben beş yüz krediyi ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben beş yüz krediyi mesela. Hani beş yüz kredi atmak yerine kostüm atabilirsin. İşte ne bileyim başka da bir şey atamazsın zaten. Bir de kostümü seviyorum ama hani beş yüz kredi ne? Ya bunları biriktirebileyim mesela. Gelen kutusuna gelsin. Ben efsanevi açamayacağım. Çünkü bu sezon Brawl Pass Plus almayacağım. Normal Brawl Pass almayacağım. Direkt Brawl Pass almayacağım. O yüzden efsanevi çarı alamayacağım mesela yani. Biriktireyim. Alayım. Yok ama şöhrete gidecek. Şöhret önemli çünkü. Şöhretsiz ben ne yaparım? Allah'ın belası lanet iğrenç pislik karakter varmış. Gebersin inşallah. Geberdi oğlum. Ben hiç beklemiyordum o kadar salak olacağını. Ya tabii kit oyuncuları salak olur falan tamam da o kadar da mı? O kadar da mı betersiniz? Bana geliyor. Ama kanka ben mal mıyım? Bana atlayacak. Eyvah. Ha, o kadar aptal ki herif. Ya tabii maksimum kit oyuncu sonrası da ayrı bir şey ama. Miko. Miko gelme. İki dakika kostüm deneyeceğim. Allah'ın belası hangi karakter varsa hepsi üzerime çullanıyor ya. Gel kanka. Hayır. Atla. Kaçtım lan bir şekilde. Yani biraz garip bir kaçış oldu ama.
Biliyordum atlayacağını da o kadar aptalca atlayacağını düşünmedim. Atladığı anda şeydi, planım oydu. Hani kaçmam lazımdı evet ama bir lanet karakter, bir daha lanet karakter olunca. Hani Kit ve Mico'dan aptal karakter yok bu arada. Bir insan hani istediği karakteri oynayabilir. Ama Kit ve Edgar kasıyorsa eğer ya otistik ya geri zekalı ya bir şeydir. Yani bu genelde Türkler kasıyor. O yüzden çok fazla şey yarazan olur. Sinsinden otistik falan yazan olur ama yani o işler öyle olmuyor kanka. Yetenek karakteri oyna git. Yani sıkıyorsa adam gibi çar oynayın. Bazıları da şey diyor. Grey oynuyor, kendi yetenek karakteri oynuyor zannediyor. Çok akıllısın kanka. Colt oynuyor, yetenek karakteri zannediyor. Mesela Kit ve Mico'dan her şekilde çok daha zor. Hani bir, bir milyon kat milyar falan daha zordur ama hani skin çok güzel bu arada. Çok da huzurumu bozmayayım. Bir de efsanevi çıkardım. Hayır, hiçbir işime yaramaması kısmı çok iyi ama. Artık yapmak istiyorum ya. Oğlum beni yamuk atma ya. Ben düz gitmek istiyorum hani. Kit var, Allah belanı. Oo! Pokolok abim. Lan onu kim yedi? Ben ben yiyecektim. Kim? Leri ve Lavre. Leri ve Lavre'ye de eskiden böyle diyordum da şimdi düzeldi. Son nerflerden sonra. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön kanka. Yem, nasıl yemedi lan onu? Palyaço çöpüne. Hı hı. Tam tahmin ettiğim gibi. Otistik. Maksimum teamer işte. Wind Raider. O geri zekalı geber şimdi orada. Kahrından da ölürdüm. Ben olsam kahrımdan ölürdüm mesela. Neden bu kadar geri zekalıyım diye ama bu adam ölmüyor. Demek ki bu adam mal. Da öldüm ki ben hani. Karakter hala güçlüymüş. Ben bunu çok güçsüzleşti diye biliyordum. Ama hala bin altı yüz lira. Kaç yüklüydü o ona göre. Şunu da gebertsem. Ya. Ben nasıl kurtulayım şimdi? Buradan ben nasıl kurtulayım? Ona da sıkamayacağım bildiği için attı. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Ben yokum. Ha, V S atıyorlar. Kapışın lan. Öldürün lan. İkiniz birbirinizi öldürün. Baksana bir yüklü mü vuruyordu o bin altı yüzü? Kafayı yiyeceğim. Hani nerflenmişti lan? Hani nerf? Nerf vardı buna en son. Çok belliydi ya. O... Ha, gerçekten oraya mı pustun? Yani gerçekten o kadar beyinsiz misin? Önceden saldırsaydın bari de alsaydın hani. Öyle mi çıkılır? O kadar yani herif o kadar gerizekalı ki saklandığı yerden bana vurmuyor bile. Sinirim bozuluyor vallahi, sinirim bozuluyor. Ne oldu Brawl Stars'a? Proud pin koymuş şeyine ya, of. Vallahi sinirim bozuluyor.
Rosa üzgün S D D. Adamın ismi de Max. Ben niye çalda duruyorum lan? Bul hissettim bir anda kendimi. Çocuk şey, aynen Rico. En sevdiğim Rico. En sevdiğiniz Rico kostümü ne? Köpek balığı. Ya reis mal mısın? Ben bunu kollarsam öleceğim bu arada. Aksesuarı var. Şey, duvar kırma. Şu herif orada. Değilmiş. E, çok rahat aldı bir zahmet. Şu an bana gelecek muhtemelen ultisini basıp. Aynen. <laughs> Aksesuar pardon, ulti değil. <laughs> O kadar salak değilim hani. Anlayabiliyorum. Lan! Oğlum birkaç saniye daha erken atsaymışım alıyormuşum. Ben bilmiyordum. Üzüldüm. Çok ses var çok. Şu pini değiştirdim, kızgın koydum. Bir de ne zamandır Brawl Pass görevlerini yapmıyorum. Hani bunları yapacağım bir ara da çok da üşendim. Mesela çift hesaplaşma elmas kapmaca görevi niye geliyor? Oyundan kaldırılsın gitsin dediğim iki tane mod yani. Bunu değiştirebilmem lazım ama hak sınırlı mesela. E şöyle yapsalar işte iki yüz şey veren için hak, bir de beş yüz şey veren için hak. İşte beş yüzlerde beş tane hak olsun, iki yüzlüklerde on tane olsun. Bence çok daha güzel olur. Neyse girdim. Kızgın bazen işe yarayabiliyor oyunda çünkü sen birine kızdığın zaman kızgın atıyorsun. Adam da eğer olan çok yükün varsa diyor ki abi sinirlendi. Hani psikolojik. Şu Surge kostümü Robo Mike'dan bile daha güzel ya. Ama tabii ki Robo Mike daha önemli. Çünkü Robo Mike en güzel. Ehe. <laughs> Az önce daha güzel dedim ama yani sorgulamayın. Şurada biri mi var? Yok tamam. Aa, Allah'ın belası. Efoş bak Türk. Adam kutuyu öldürdükten sonra bile dönüyor. Öyle alışkanlık olmuş yani. Adam kutu kesti. Dön hmm, tabii. Türk olduğunu öyle böyle değil bize anlatıyor abimiz. Bravo kanka. Bak ne güzel dojluyorsun. Türk kralı. Kanka bu kadar salak mısın gerçekten? Sinirim bozuldu. Normal bir insan orada geri döner. Çünkü önüme atar falan mantığıyla. Adam direkt üzerime koştu. O kadar salak. Ve salak olduğu için yaşayan insanlar ölüyor ya bazen. Sinirim bozuluyor. Denk geliyordur size de. Adam mesela Edgar. Diyorsunuz ki Edgar oynasa bile bu kadar aptal değildir diyorsunuz. Atıyorsunuz güzel bir şekilde eğim alıp. Sonra adam bir bakıyorsunuz dümdüz koşuyormuş aslında. O yüzden ölüyorsunuz. Adam da salak olduğu için yaşıyor. Yani zeki olsa ölecekti. Salak olduğu için yaşıyor. Ben çok gördüm. Çok yaşadım. Sinir bozucu bu olay. Tam ben vururken uyanacak değil mi bu hıyar? Ha öldü lan. Geber geri zekalı. İlk defa öldürme <laughs> animasyonunu görebildim. Ben bu kostümü deniyordum. Çok seviyordum. Sonunda alabildim.
Kimseye bulaşmayacağım ama şu Brock üzerime koşarsa bulaşmam gerekir. Bu kadar salak bir insan nasıl yaşayabildi hani? Nasıl oynayabildi demiyorum, nasıl yaşayabildi? <laughs> Adam üzerime koştu. Hiç beklemiyordum aslında. Ben ölmeyi falan bekliyordum ama olmadı işte. Çünkü adam salak çıktı. Lan. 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 Tamam. Tamam don öl. Geber gerizekalıca. İyi oynadım bu arada orayı, bir şey değil mi? Bence çok iyiydi. Klip alıp bassam mı ki? <laughs> Güzeldi bence. Zıplama lan etrafta. Hayır. Evet ben o kadar salak değilim. Ve sen de Two Days değilsin. Yani çok benziyorsun ama değilsin. İnşallah. <laughs> Bak kanka şurada Two Days var. Git istersen. Yer yoksa senin. Sonradan güçlenince. Bir dakika hiperim mi varmış benim? Bir dakika o zaman. Hı, bana gelecek. Biliyor mu ki? Biliyor biliyor. Biliyor biliyor. Bili- Abi vallahi şaka, tamam biliyormuşsun. Özür. Ben bilmiyordum senin bildiğini gerçekten. Yoksa ben böyle saygısızlık etmezdim. Saygıda kusur etmezdim abim. Aa belirttim yanlışlıkla kendime. Ben ne yapacağım bununla? Bu aksesuarla birlikte. Adam da aksesuar var gerçi. Adam bir anda şimdi karşıma çıkıp jumpscare atarsa hiçbir şey yapamayacağım. Bunu da bilincinde olarak yaşıyorum. Hı, aferin lan. İyi oynadı. Ve öldüm. Bir şey diyeyim mi? Bu Dyna harbi iyi oynadı. Bu Dyna izleyeceğim. Ben dondurayım da izleyeceğim. İsteyen olursa maç ekranı falan atmam. O kadar üşengeç değilim. Dislike. Abimizin maksimum beyni belli oldu. Havam kaçtı, izlemeyeceğim. T- tam kesecektim. Ama işte sonra vazgeçtim. Hadi son maça da gireyim o zaman ve harbi güzel skin yani. kırk K yaparım da vallahi üşeniyorum ya. Yapacağım zaten de. Yani sonra gelecek bana efsanevi skin, şey efsanevi serisinden skin atmak yerine işte Lou'nun yıldız gücü al kardeşim ne yapıyorsan yap. O yüzden zaten hevesli değilim. Böyle yumurtalar gibi şeyler değiller. Yapılmaları lazım ama değiller. Ha, ya karakter? Ya karakter yani karakter olmayana karakter çıksın. Bak bence şöyle çok daha mantıklı olur. Yumurtalardaki gibi illa skin çıkması lazım ama yani ya skin ya karakter. Ya süper ender üstü bir skin ya da bir karakter çıkması lazım. Ama karakteri olmayan yani karakteri olmayan kişilere karakter çıksın. Mesela karakteri olan kişilere kredi vermesin. Çünkü benim kredi umurumda bile değil. Şöhrete gidiyor hepsi. Ben ne yapayım şöhrete mantıken? Şöhretteki kredileri de bence kullanabilmemiz lazım. Aşırı saçma bir mantık. Hani sezonlar birikirken o kadar sıkıntı değildi ama şimdi sezonlar birikmiyor. Orada biri vardı diye fake atasım geldi ama yokmuş kimse. Önce şu, vurmadım. Şöyle bir alanı vurdum. Adam da ay ay diyecekti. Ben tam gider gibi yapıp vuracaktım. Adam pusuya düşecekti ama. İşte sadece hayal olarak kalmaya devam ediyor.
Şurada bir melodi var. Yani kanka salak değilim. Adam şaşırdı birader. Gelecek ama üstüme, yapacak bir şeyim de yok. Aksesuar atmak dışında tabii. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan? Bana mı çevireceğim o balonu? Şey. Şak şakadan anlar mısın? Kanka bence çok anlamıyorsun. Suratıma beş bin vurdu adam. <laughs> Hiç beklemediğim anda bir de. Dedim balonlu mu çevireceksin? Ne yapacaksın sen? Sonra bir anda bir çevirdi harbiden balonlu. Neredesin lan G beş? Madem burada değilsin. Şurada mısın lan G beş? Değilsin lan. O zaman neredesin lan G beş? Gene mi Max? Gene mi Max? Dur abi. O kadar salak olamaz bir insan. Bak gene yaşadım. Ben tabii toksiklik yaparsa salak olabilir belki. Salak olduğu için yaşıyor adam. Bu olayı bu adam. Adam zeki bir insan olsa ölmeyecekti. Neden? Çünkü geriye gitmesi lazım. Dojlaması lazım. Şimdi normal bir Mike önüne atar. Adam hani geriye gitmedi ama. Çünkü neden? Beyin yok. Beyin olmadığı için yaşıyor şu an. Ve muhtemelen birazdan birinci olacak. Hayvan gibi de yükü var. Adam ultiyi bastı üzerime koştu. Bak Max'le yapılır. Özellikle Dyna'ya karşı yapılacak bir olay. Ama dodge atman lazım. Hani öyle de değil. Bundan sonra tamam direkt önüme atıyorum ya. Mal gibi oynayacağım. Hiç adam gibi eğim alayım da işte şunları yeneyim falan gibi havalara girmeyeceğim. Ve şuradaki bot reis'i öldürecektim. Şu geri zekalı salsaydı eğer. Kanka bu musun? Harbiden bu kadar basit misin ya? Ulti at öldür. Bak bu adamda bir şey yok. Bu adam harbi zekiydi ama bu kadar basit oynama bence. Ben bir maça daha ayıracağım çünkü saymıyorum. Yani buldu zaten. Donduracaksın. Pilot Colette. Güzel. Severus. Ama ben Colette sevmem şimdi. Baktığımız zaman. Ben Colette'i kendi olarak severim ama karakter olarak sevmem. O yüzden defol. Colette'de bir şeyim yok bu arada. Yani Colette toksik bir karakter değil, bir şey değil, severim. Sadece Colette oynayanlar niyeyse biraz mal oluyor. Şu şey çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şuraya koyacağım. Bana bak bak. Defol lan. Bir şey mi zannediyorsun lan sen kendini? Şurada bir şey biri var mı? Yok galiba. Orada hala da biri yok. Tamam hadi sataşmıyorum, yazık. Ben bazen böyle diyorum, sonra o bilerek öldürmediğim adamlar geliyor beni öldürüyor. Artık sataşabilirim çünkü artık yani haklı, şu iddialı gerçek bir V S olur. Az önce dokuz canı vardı. Şimdi daha fazla canı var. Şu aksesuarla hazır bekleyeyim de birazdan girerim belki. Mal mal vuruyor. Bütün mermisini bitirdi. Tamam gidiyor.
Gidiyorsa karışmayacağım. Sataşırsa vururum. Sataşırsa gebertirim hocam. Sataşırsa yerim hocam. Sataşırsa geberir hocam. Sataşırsa ölür hocam. Sataşırsa ölür. Sataşmazsa severim. Sataşırsa ölür ama. Buraya mı geliyor? Lan. Jacky'ye gitti o şeyini ben öldürseydim ya. Sinirim bozuldu. O, o Crow'du değil mi? Tüysem. Tüydüm. Güzel. Tüydükten sonra bir de Crow'a sıksam. Crow yok. Crow kim yedi lan? Crow'un hiperi var. Hmm, Crow'un hiperi hala var. Biraz daha köşede. Şurada biri vardır. Tam yok. Biraz korkuyorum. Korkarak yaşıyorum. Ağlama basıyor. Hmm. Toksik bir arkadaş. Büyük çalıya geçti. Ama ben toksiklerle işim olmaz. O, şaka. Şaka anlar mısın? Şaka. Ufak tatlı. Ufak tatlı şakalar güzel olur. Ufak ufak tatlı şakalar güzel olur. Ufak tatlı şakaları seversin değil mi canım arkadaşım? Değil mi canım kardeşim? İslam şeyim işte. Ölüyordu bir de ama şimdi toksiklik yapacak dedim, yapmadı. O zaman bu kadar yeter. Bugün çok mutlu oldum bu arada. O efsane ister sadece o beni üzdü ama çok mutlu oldum genel olarak. Ne var burada? Kredi, tamam almayayım. Ben bunu işsiz gibi buraya kadar getirmiş miyim? Çok mu almışım? <laughs> Neyse. O zaman görüşürüz.